Play Broadcast başlasın.
Selam millet. Bugün Cafe Play Broadcast çekeceğiz maalesef. Kafedeyiz şu an. Ve ilk defa denenmiş bir şey olması lazım ki çünkü daha önce kafede pek böyle bir şeyin çekildiğini sanmam. Ama tabii imkanlar buna el verdiği için idare edeceksiniz artık. Bugünkü konumuz Bir Başkadır dizisi balon mu? Ve bana kalırsa büyük bir balon yani. Patlamaya öyle müsait bir dizi çekilmiş ki Berkun Oya hem yazıp hem yönetmiş ama olmamış hiç yani.
Amatör olduğunu söylüyorlar.
Ee, amatörlük bir yana kalsın. Şöyle de bir şey var. Ana karakter üzerinden hiçbir şekilde gitmiyor dizi. Birden çok karakter üzerine çekilmiş dizi. Yani Özgür Karayel üstünden, Fatih Artman üstünden gidiyor. Sonra birçok böyle oyuncunun üstünden hani ve bu bir resmen dizide bir kaosa yön vermiş. Birden fazla ana karakter Game of Thrones'ta da denenmişti zamanında. Ve gerçekten başarılı olmuştu ama bunun en büyük nedeni iyi bir kitaptan uyarlanmasıydı. Ama tabii bizim Berkun Oya kardeşimiz böyle bir imkanı bulamayınca böyle ortaya leş gibi bir şey çıkmış yani. Yani çünkü ülkede senaryo kalitesizliği diye bir şey var. En büyük şey bu yani. Netflix'e genelde şu yüzden bakarsınız. Türk dizilerindeki gibi uzun uzun bakışma sahneleri, yürüme sahnesi, bilmem ne olmasın. Bu dizide yürümeyi geçtim, bakışmayı geçtim. Uzun uzun dizi izleme sahnesi bile var. Bunun dışında daha birçok yani. Hani diziden gereksiz detayları çıkardığınız zaman ortada dizi diye bir şey kalmıyor. Ve ben inanın sekiz bölümü nasıl izledim hiç yani hiç anlayamadım bile. Artık diziyi izlerken psikolojim bozulmaya başladı. En son böyle kafayı yedim. Kafam böyle masaya vuracaktım az kalsın, böyle anca hani gözlerimi falan böyle hani Çin işkencesi olur ya, o şekilde böyle tutmaya falan çalıştım yani izlerken. Normalde böyle bir şey yapmam ama sırf sizin için yaptım. Sevildiğinizi bilin. Sırf sekiz bölüme sizin için katlandım. Siz isterseniz katlanın, isterseniz katlanmayın ama katlanacak gibi değil, onu da söyleyeyim. Netflix'in bu dizide neden kabul ettiğini hiçbir şekilde anlamış değilim. Ama sekizinci bölümde bir sahne var. Sırf o sahne için bile Netflix kabul etmiş olabilir. O sahneyi de siz bulun artık izlerseniz.
Bu eleştirilen sahneden mi bahsediyorsun?
<laughs> Olabilir eleştirilen sahne. Hangi sahnenin eleştirildiğini bilmiyorum ama muhtemelen o sahnedir. E, klozette adam oturur ve türbanı alır. Koklamaya başlar.
Devamını artık <laughs> siz bu, bu yeterli yani.
Evet. Yeterli spoiler'ı aldık zaten.
Sırf sadece şu sahne için bile Netflix bu diziyi kabul etmiş olabilir.
Onu da beşinci bölüme koysa herhalde beşinci bölümde bitirir miydi diyorsun?
Hı. Yani muhtemelen. Ve şöyle bir şey var. Bir başka dizisinde. Ee, o kadar kötü bir senaryo üstüne kurgulanmış ki dizi. Bunu sanatsal film üzerine çekmeye çalışmış ama şöyle de bir şey söylemek isterim ki kötü olan her senaryo sanatsal film üzerine çekilir. İyi senaryolar sanatsal film yapılmaz. Bu tüm dünyada böyledir. Kötü bir senaryonuz varsa sanatsal dizi, film üstüne kurgulayabilirsiniz. Ama
Oyuncularla kurtaramamış mı diyorsun?
ya oyuncular gerçekten, mesela Fatih Artman oyunculuğu bence mükemmeldi. Daha önce bu kadar iyi bir oyunculuk sergileyen hani bu ülkede az kişi vardır. Ve bence de hani Özgü Karayel mesela bazı sahnelerde güzel oyunculuk yapıyor. Bazı yerlerde e işte delirtiyor. Bu yani bahsetmek istediğim şey.
Oturmamış mı?
Ee, şimdi abi dizi hiçbir şekilde oturmamış yani. Ve dizide de hani konusundan bahsedeyim biraz. Konu şöyle başlıyor. Hiç kimsenin kimseye tahammül edemediği, herkesin zihinsel bunalımda olduğu, bir kişinin bile normal olmadığı bir dizi bu. Ve sonunda da herkes psikolojik sorunuyla yüzleşiyor ve mutluluğa ulaşıyor. Böyle bir konu yani kısaca. Yani kimse kimseye tahammül edemiyor hiçbir dizi karakteri. Yani öyle bir kurgulanmış ki herkes birbirinden nefret ediyor. Ama sonunda işte yani bizde şöyle bir şey vardır bir de bak bunu da söylemeden geçemem. Normalde filmlerde hani sen bilirsin bir sahnede silah gösteriliyorsa o silah illaki patlar. Bunu bilirsin. Ve bizim Türk dizilerinde de şöyle bir şey vardır. Bir karakter konuşamıyorsa illaki konuşmaya başlar. Ve orada da ufak bir çocuk var dizinin başlarında. Konuşamıyor. Ama dizinin sonunda konuşmaya başlıyor. Yani mutlu son. Klasik Türk dizisi. Hani
Yedinci Koğuştaki mucize gibi diyorsun yani.
ya,
Onu aldığın yerde aslında öyle bitmiyor.
ya Güney Kore'den alınmış o, o da zaten. Ve orada zaten idam ediliyor normalde o karakter. Onun kızı da bayağı bir mahkeme süreçleriyle falan uğraşıyor. Bizde ise tam tersi. Al kardeşim al teknene atla git diyorlar. Hani böyle saçmalık var. Ya abi sen bir, bir dizi ya da filmi mutlu sonla bitirmek zorunda değilsin ki. Bizde her zaman bir şey var. Her zaman o dizi mutlu sonla biter. O normalde filmlerdeki silah sahnesi gibi. Ya bir kötülük varsa her zaman son bulur. Zamanında Uygur Türklerinin yazdığı kitaplara benziyor Budistliği kabul ettikten sonra. Ne? Her zaman iyiler kazanıyor. Bu ne? Yani böyle de saçmalık olmaz şimdi. Bizde de şöyle hani Çağan Irmak olsun, <laughs> Nuri Bilge Ceylan. Abi bu adamların yönetmenliğini, hani filmlerini beğenen birisi varsa <laughs> tamam o kadar da aşağılamayayım. Bazı filmleri iyi olabilir ama abi yani sen şimdi sanatsal film ayağına milleti yiyorsun.
Çok radikal mi gireyim diyorsun şimdi?
E, elinde o kadar kötü bir senaryo var ki.
Abi bir dakika, senaryo mu kötü yoksa ortaya çıkan sonuç mu kötü? Şimdi bazen Kötü çekimler veya boğucu çekimler iyi bir senaryoyu mahvedebiliyor.
Ya tabii bunun yönetmenin de büyük payı var. Yani en kötü senaryodan bile iyi bir yönetmen çıkabilir diyeceğim de çıkmaz yani.
İyi bir yönetmen iyi bir sonucu biraz çıkarabilir. Yani belki. Çünkü onu vezir de edecek, rezil de edecek süreçteki olaylar sonucu etkiliyor. Yani sen iyi bir ürünle girebilirsin. Evet, birisi ürünün birisi iyi, senaryo iyi diyelim, cebe koyalım. Çekim kötüyse, oyunculuk kötüyse, ışık kötüyse, kurgu kötüyse.
Ya bunlar her zaman kötü olabilir ama elinizde gerçekten iyi bir sonuca ulaşan giriş, gelişme, sonuç, serim, düğüm, çözüm <laughs> diyeyim yani. Böyle bir senaryo varsa elinizde, ya kötü kötü çekseniz bile gerçekten de izlenebilirliği o kadar yüksek ki.
İlla böyle mi olmalı sence?
Çünkü zamanında ne filmler çekildi. Hani kamera açısı bilmem ne falan filan. Kötü olsa bile gerçekten de bayağı bir beğenilen filmler de oldu.
Hikayesi oturuyordu diyorsun.
Ya hikayesi, abi hikaye dediğin tam olacak. Şimdi bir başka dizisine baktığın zaman ortada ne bir hikaye var ne de başka bir şey. Hiçbir şey yok. Ya dediğim gibi gereksiz detayları çıkart veya şeyi çıkart ya, hiç uğraşmıyorum. Klozette oturma sahnelerini çıkart.
Bu diyorsun ki klasik Türk televizyon dizisi.
Sonra yürüme sahnesi, bakışma sahnelerini çıkart. Dizide hiçbir şey kalmıyor. Dizide hani daha önceden de söylediğim gibi beş, altı, yedi karakterin üstüne kurgulanmış bir dizi. Hani başarı ihtimali o kadar düşük ki. Hani bunu ne kadar başarabilirsiniz? sekiz bölüm insanlar nasıl tahammül edebilir bu diziyi izlemeye? Hani ben normalde dördüncü bölümde bırakacaktım bu diziyi. Ama sırf size bir şeyler anlatabilmek için dört bölüm daha katlandım yani. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Hani sırf o sekiz bölümü izledim diye sekiz saat yani hayatımdan sekiz saat çalındı. Onu izlediğim için bir beğen butonunu hak ettim yani. Bunu da söyleyeyim.
Gereksiz Türk dizisi uzatmaları diyorsun yani burada kullanılan şey. sekiz bölüm ama sanki böyle
Ya sana bitiş jeneriği. Dizinin her zaman bitiş jeneriği son altı yedi dakika bitiş jeneriğiyle bitiyor. Ya altı yedi dakika ne yani? Hani anlatacak hiç mi bir şeyin yok da altı yedi dakika jenerik yapıyorsun? Ya bu kadar da saçmalık olmaz yani. Dediğim gibi anlatacak o kadar az şey var ki senaryoda. Anca böyle bir şey çıkmış ve sanatsal film üzerinden kötü senaryoyu millete yedirmeye çalışıyorlar yani, başka bir şey değil.
son olarak.
Son olarak demek istediğim, böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol. Bunlar zaten klişe laflar. Bunlara geç. Bunları zaten yapıyorsundur muhtemelen. Ama aşağıda Patreon butonumuz var. Onunla bize destek olabilirsin. İşimizi gücümüzü bırakıp sizler için içerik üretebilmemiz için böyle bir şeye ihtiyacımız var elbette ki. Desteğin için teşekkürler ve Netflix'te asla Türk dizisi izleme. Dizinin içinde Anadolu insanının izlediği dizileri eleştiren ama o dizilerin iki buçuk saatlik bölümündeki çıkartılan anlam kadar bir anlam çıkartamayan Berkun Oya.